Evet arkadaşlar, dün yavruları buraya bıraktık. Şöyle güzel bir yavrularımız oldu. 6 tane. Hepsinin kanında rakipsizlerin soyu var. Bu maviyle dumanlı rakipsiz, şu mavi rakipsiz, öbür mavi rakipsiz. Bunlar tabii tüye girip çıktıktan sonra daha çok güzel olacak. Şu dişiyi de şu kızıl büyük dişimin yavrusu. Onu da İstanbul'dan bir kardeşimiz var, ona verdik. Onu da göndereceğiz. Şöyle göstereyim size. Buranın elektriği galiba ampulü patlamış. Şurada bir çift kızıl olan dün gördüğünüz kızılları da Samsun'da çok değerli bir tane avukat arkadaşım var, Rıfat. Onun yeğenine verdik onları da. O da yarın gelecek Aydın'da. Hem bizim kupa yazılı uçuracak, onlarla beraber şey yapacağız. Burada bir çift, bir tane yavrumuzu kırmış galiba dişi. Burada da bir çift kardeşleri var. Onlar da büyüyor. Bakalım, herkes şey yapıyor işte, diyor abi kuşları ayırma, çoğalsınlar. Babaları bu erkek, anneleri de bu. Anneleri de benim büyük mavimin yavrusu. Az önce birazdan göstereceğim size şu gözü sarı olan anne babasını. Zaten bu benim büyük erkekten sonra en beğendiğim erkek bu. Donuk çok güzel oyunlar yapıyordu ama bunun stili ve her şeyi farklıydı. Onun bir çift yavrusunu da Trabzon'da bir tane kardeşime verdik. Bu da onun anneden babadan kardeşi. Çok güzel bir erkek bu. Burada da bir tane rakipsiz var. Bir de arkadaşlar bu İngiltere'ye göndereceğim kuşlar vardı. Adem'in orada. Maalesef İngiltere'ye gönderemedik arkadaşlar. Bütün dünyayı bir araya getirdik. Bir türlü İngiltere'ye gönderemedik. Az önce size gösterdiğim kızının anne babası. Bu benim erkek. Bunu Antalya'da bir tane abimiz vardı. Dedi veteriner kanadını düzeltebilir. Dedim önemli değil. Ne giderse gitsin. Yapacağım. Şu suyu da değiştirse. Abi. Şu an Veli bakıyor bizim kuşlara. <laughs> Benle Veli bakıyoruz. Bir tane YouTube'dan birisi bize yazmış. Yok. Ha, gerçi artık takılmıyorum insanlara da. Allah işini gücünü rast getirsin. Bu da uçurduğum dişi. Çok beğeniyordum bu dişiyi. Bu da rakipsizlerden. Bu da onun erkeği.
Bu bizim Ramazan abiyle Süleyman abimiz var. Sivaslı. Onların çalışması. Bunun altından bir tane yavru sökmüştüm. Çok hoşuma gitti. Çok beğenmiştim. Çakmaklı diye bir yavru. Ondan sonra Süleyman abi sağ olsun kırmadı bizi. Bize sahiplendirdi onu. Çok üstüne gittim yani. 2 sene bu kuşu bekledim 2 sene. Ben de öyleyim yani. Kuş hoşuma giderse vazgeçmem hiçbir zaman. 2 sene boyunca bekledik. 2 sene sonra da sağ olsun Süleyman abi. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Dün yaktım buraları. Dün yaktım. Bugün tüyü görüyor musun? O tüpü getirsene birader. Şurayı bir yakayım 2 dakika. Gerçekten kuşlar çok tüye giriyor. Burası da sıcak. Bu dişiyi çok beğeniyordum. Bilmiyorum yani. Hoşuma gidiyordu. Bakalım işte. Şeyde ya, lavaboda. Şöyle sizinle paylaşayım dedim. Bu aralar biliyorsunuz bayram arifeleri. Herkesin şimdiden bayramını kutluyorum. Yavrular aralarında derseniz ki en beğendiğin yavru hangisi? Bazı arkadaşlar soruyor. Suson ölmeden önceki şu baştaki rakipsizin oğlu. En büyük dişimle kızıl dişi, buradaki kızıl dişiyle bu rakipsizi çok beğendim. Fizik yapısını, ayak yapısını çok beğendim. İkinci de şu arkadaki mavi zaten tüye girip çıktıktan sonra aynı babası gibi olur bu arkadaki. Aynı, aynı. Aynı babası gibi. O babası da ilk bakın tüye de girmiş. Yavruyken aynı bunun gibiydi. Öbür yerde su var mı öyle bu tarafta? Bu tarafta var mı? Aslında onu da döksene, o ilaçlı su. Şu aynı babası gibi olacak. Arkadaşlar şu lamba gitmiş de gördüğünüz gibi bugün karışıkları biraz buğday ağırlıklıydı. Sonra onlara sağ olsun Aşkın kardeşim şey yaptı. Buğday yok bunun içinde. Kuşlar azalınca böyle dedim biraz kıyak yapayım onlara. Az önce gösterdiğim yavrunun annesi bu. Şu kızıl. Nerede o kızıl? Şu kızıl. En büyük dişim bu. 11-12 yaşındadır. Hiç kesilmedi yumurtadan. Gerçi yormadım en fazla onu. Hep dinlenme verdim. Hep dedim ki elimde şey olmasın yani, bozulmasın. Şu an bizim rakipsiz dumanlıya taktık onu. Şuralar düzelecek. Şuraya masalar falan gelecek. Bunlara bir plan yapıyorum işte. Burayı kapattıracağım. Şöyle branda şeklinde bir şey yapacağım. Burayla ilgili. Güzel yerimiz güzel. Bizi takip eden, seven herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.